Terör notlarıyla devam edeceğiz. Hakkari'de iki terörist etkisiz hale getirildi. Örgütten kopmalarda hız kazandı. üç P K K'lı daha güvenlik güçlerine teslim oldu. Barış Pınarı bölgesinde ise sekiz terörist öldürüldü.
Mehmetçik Yıldırım iki Cilo operasyonu kapsamında Hakkari kırsalında operasyondaydı. Teröristlerle sıcak temas sağlandı. Hava desteğinin de verildiği operasyonda iki P K K'lı etkisiz hale getirildi. Yıldırım on iki beş kaynak operasyonunun devam ettiği Bitlis'te de P K K'nın sığınak ve barınakları bulundu. Toprağa gömülü tuzaklanmış üç el yapımı patlayıcı yerinde imha edildi. P K K'daki çözülme de sürüyor. Mardin ve Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlıklarıyla Milli İstihbarat Teşkilatı üç örgüt üyesini daha ikna etti. iki bin on dört yılında Şanlıurfa'dan örgüte katılan Jinda Kod adlı terörist, iki bin on altı yılından beri örgüt içerisinde bulunan İran uyruklu Dilan Kod adlı teröristle birlikte toplam üç kişi Mardin ve Şırnak'ta güvenlik güçlerine teslim oldu.
Gençler, panik yapmayın.
Sınır ötesinde de mücadele devam ediyor. Barış Pınarı bölgesine sızma girişiminde bulunan sekiz P K K'lı teröristin komandolar tarafından etkisiz hale getirildiği duyuruldu. Milli Savunma Bakanlığı bölgede barış ve güven ortamının bozulmasına izin verilmeyeceğini vurguladı.